Selamlar, merhabalar sevgili kovalar, yükselen ay burcu kova olanlar. 23-30 Eylül sizlere sağlık, huzur, mutluluk, bol para, güzel aşklar getirsin, bol başarılar getirsin diyorum. Bakalım sizleri neler bekliyor? Ay bu arada dileğiniz tutmuş, İnşallah pat diye yere düşmez diyorum. Aha düşmedi. Ne dilediniz, ne dilediniz? Ay varsa sıkıntılar. Ay yani dokunsam ağlayacak gibisiniz arkadaşlar. Nedir bu böyle canınıza tak eden, bakar mısınız? Çatır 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 gidiyor. Şimdi arkadaşlar bakımlarım herkes içindir. Bireysel değildir. En baştan söyleyeyim. Zaten biliyorsunuz, olsun. Bir kere daha tekrar etmekte fayda görüyorum. Yani aktığı yere kadar aksın. Akıp içine bozacak bir şey yok. Şimdi diyeceksiniz ki bu kadar niye aktı? Şimdi bir tanesi şurada. Öncelikle sol taraftakinden başlayayım. Ve buradaki aydınlanmış tarafı göstermek isterim. Bir balığın şu üst yüzgecinin, öyle diyeyim yani, orasının oluştuğunu söyleyebilirim. Ve özellikle bu tarz yüzgeçleri biz neyle görüyoruz? Bu kadar sivri, bu kadar dikini olanları köpek balıklarında görüyoruz tahmin ettiğiniz gibi, ama bu bir beyaz köpek balığı. Yani bu hafta sizlerin tarafında bir köpek balığı var. Köpek balığı daha önce bir ara sizsiniz demiştim. Buradaki bir şeyleri alttan alttan düşünen, ha, senin oyunun buymuş demek ki diye düşünecek taraf sizdiniz. Ama bu hafta şöyle birisi var. Sanki bir düşman var. Herkesin hayatında bir büyü yapan neredeyse yani oluyor. Bir düşmanı, bir kıskancı oluyor. Ve bu hafta sizlerin hayatında öyle bir dost, öyle bir anne, öyle bir baba, öyle bir kardeş, öyle bir insan var ki diyor ki sen dur sevgili kova burcu, sen canını sıkma. Ben senin için, gördün mü köpek balığı, bak yüzgeci gördün mü? Adında soyadında da I harfi olan bir kişi. Sen canını sıkma. Ben içimdeki o köpek balığını, yani senin için iyi olan ama başkalarına 500 kilometre öteden sen hayırdır ne yapıyorsun deyip senin adına konuşabilecek, senin adına saldırabilecek olan kişi benim. Çünkü sizler biraz daha ben yani genel olarak gördüğüm kadarıyla biraz daha sakin durayım, salon <laughs> insanı çizgimden kaymayayım derken bu arkadaş sizin yerinize bayağı çatır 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 bir avukatmış gibi, avukat hani dersiniz ya, avukatı mısın sen? Heh, öyle sizin adınıza konuşuyor. Ve bu uzun zamandan beri, bakın uzun zaman dediğimde böyle bir yılı, 6 ay, bir yıl, bunlar bazı şeyler, canını sıkan şeyler de çok uzun vakit olarak geçiyor. Ve En az 2, 3, şuradan evet 3 konuda canını sıkan konulardan 2 tanesinde size çözüm buluyor. Birisini daha şiddetle, şiddetli, hararetli konuşmalarla, yani lafını sakınmayan bir insan öyle söyleyeyim. Bir tanesi de biraz daha hallederiz, yolunu buluruz. Tamamen bir araştırma, bakın bir dizim var çünkü. Bu araştırmaya, beyin fırtınasına bağlı olarak çözülebilecek bir konuda da size yardım ediyor. Şu biraz daha bunlara göre sizin ailevi meseleniz, bireysel meseleniz şeklinde görüyor. Büyük ihtimalle bunun çözümü için biraz daha zaman var. Ve şuradan itibaren burada yatan bir bebiş var. Bir bebeğin yatması demek sizin yapacağınız başlangıçlarda ya bir destekçiniz yok. Yani sizin bebeğinize bakabilecek bir kişi yok. Bir bebeği yalnız büyütmek zordur. Yanınıza bir yardımcı aradığınızı, yani ben hayatta bir şeyler yapıyorsam destek görmek, takdir görmek, helal olsun, tebrik ederim, çok başarılısın, harikasın bilmem ne denmesi de gerekiyor. Sürekli demek ki birileri var ki sizi başınızda didik didik yiyor. Hiçbir yaptığınızı beğenmiyorlar. Sanki siz yapmak zorundaymışsınız gibi davranan, her şeyi sizden bekleyen, belki aile içi belki aile dışı insanların varlığından bahsediyor. Ve ben size bir şey söyleyeyim mi? Hani dokunsam ağlayacak gibisiniz dedim ya. Sanki bana şunu iyi anlattı. Şuraları da aynı şekilde söyleyeyim. Hiçbir şeyi yapmıyorum. Olduğu gibi bırakıyorum. Bundan sonra siz uğraşın. Çünkü ben bu bebeği tek başıma büyütemiyorum. Her şeye tek başıma yetemiyorum. İş yerinde her şey benim üstümde. Evde, okulda tek başıma olmuyor. Ya da beni bir kere bile takdir etmiyorsunuz. Bir motivasyonum yok. Motive olduğunuz şeyler neyse, hani onların engelleniyorsa eğer, bununla ilgili bir isyan çıkarabilirsiniz. Bakın burada da böyle sıkışmışsınız, gördünüz mü? Yani kambur olmuşsunuz. Sıkılmışsınız. Yay burçlarında da çıktı. Sıkılmışsınız dedim. Sizde de bir sıkıntı çıkmış. Şu zaten arkadaş, bakın hemen altında da sizin kişisel kısmınıza çok yakın olduğu için bir beyaz yılan var. Bu da psikolojik anlamda, bireysel, mental anlamda özellikle yorgunluk yaşadığınızdan bahsediyor. Bakın bir arkadaş, gördünüz mü? Köpek balığı gibi sizin adınıza karanlıkları yara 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 istediğinizi almanıza doğru size bir yol açıyor. Hani siz insanlar aman kırılmasın diyorsunuz ya sevgili kova burçları. İşte bu kişinin umurunda değil. İster kırılsınlar ister kırılmasın bana ne diyen bayağı <laughs> girişken bir arkadaşımız olarak gördüm. Ay resmen şu kişiye bakar mısınız? Kafasının dikine gidiyor.
Resmen hani kafasının dikine, burnunun dikine nereye buluyorsa oraya bodozlama gidiyor. Bu da karşı tarafa düşüncesizlik, işte araştırmama, sormama, sadece hesap sorma. Araştırma ve hesap sorma farklı şeyler. Paldır küldür iş yapan, paldır küldür hüküm veren ve karşı tarafı düşünmeyen, anlayış konusunda da sıkıntı yaşayan bir arkadaştan bahsediyor. Siz bu kişi için çaba sarf ederken bu kişinin siz onun üzerine titrerken hani arkanızdan konuştu mu diyelim, sizin arkanızdan iş çeviriyor mu diyelim. Bu arada bir hemcinsiniz. Bunu öğrenebilirsiniz. Evet, bir dost kazığına bu hafta hazır olun. Bakın arada koca bir çukur var. Bu çukura lütfen düşmeyiniz. Birilerinin oyununa gelmeyiniz. Dediğim gibi çok sakinsiniz. Herhalde bir mental yorgunluk. Az önce de dediğim gibi bunun getirmiş olduğu bir uyuşukluk. Yani vücutsal olarak bir uyuşukluk. Her şeye tamam olur deme hissiyatında olabilirsiniz demeyin. Gözleri dört açın bakın. Bu sizin için bir uyarı şeklinde geliyor. Hah, burada bir ağız. Burnu gördünüz mü? Şimdi arkadaşlar bu kim diyeceksiniz? Bu sizin ulaşabileceğiniz, ulaşmak istediğiniz noktalar. Eski partner, eşinize mi ulaşamıyorsunuz? Alo diyorsunuz, nerede kafa nerede? Alo burada mısın diyorsunuz. Yanınızda da oturuyor olabilir. Soruyorsunuz neredesin sen? Kendine gel. İşte iş yerine diyebilirsiniz, kendinize gelin. Bakın benden daha iyisini bulamazsınız. Hani açın gözünüzü, benim gibi birisine kaçırmayın. Yani içten içe söylediklerinizden bahsediyorum. Yani birilerine bak, aç gözünü, ben de buradayım, beni gör, beni görün, beni işe alın. Benden daha iyisini bulamazsınız. Aşk hayatında, iş hayatında. Yani açın gözünüzü, hastane konularında açın gözünüzü, bakın rahatsızım diyorum, bana bir bakın. Böyle demek istediğiniz insanlar varsa bakın ağzınızdaki her şeyi yani söylüyorsunuz. İçinizde kalanları. Heh. Şimdi şöyle diyor, az önce dedim ya açın gözleri, bu hafta uyuşuk görünüyorsunuz. Yani beni yanlış anlamayın, ben ağzımda ne varsa söyleyen bir insanım. Böyle ne diyeceğim diye düşünmem, beni biliyorsunuz. Ama diyor ki saklanma, söyle. Söyle ki seni fark et, sen konuşmazsan kimsenin ne hissettiğini, senin ne kadar yetenekli, başarılı olduğunu bilemez. O yüzden çenene kuvvet sevgili Kova burcu. İş görüşmem mi var? Elinden geldiğince konuş. Elinden geldiğince anlat. Elinden geldiğince hani eğer yurt dışı bağlantılı olan bir iş yerindeysen kullanabildiğin kadar yabancı dilini kullan. Yani bütün yeteneklerini sergile ki seni akıllarından çıkaramasınlar. Partnerle mi buluşuyor? Eski partnerle mi buluşacaksın? Normal bir görüşme, hani sevgili olarak tekrardan değil ama hadi gel bir görüşelim şeklinde bir olayınız varsa şayet olabildiğiniz kadar çatlatıcı olun. Ki karşı taraf desin ki biz ne kaybediyoruz? Ben ne kaybediyorum? Bunu görmesi gerekiyor. Yani öyle söyleyeyim.
Şimdi şuralarda dip kısmında bakın. Şöyle yapayım daha net anlaşılsın. Bir kazma var, gördünüz mü şurada? Ama tabii bakım yaptığımız zaman şöyle aşağıya doğru duruyor. Elinize bir balta geçiyor arkadaşlar. Bu bir yetenek. Buradaki bir yetenek şeklinde görünüyor. Deyin ki benim şu konuda bir yeteneğim var ya da ben bu aralar bir yetenek kazanmak üzereyim. İşte dil kursuna yazılacağım, çocuğu yazdıracağım vesaire. Bir yetenek kazanılma döneminde. Bir şeyler öğreniliyor. Okula gidiyorum, çocuk okula gidiyor. Bir şeyler öğreniyor. Bir yetenek kazanılıyor. Bu yetenek her neyse birazcık acele davranıyorsunuz. Haklı mısınız? Evet, çok haklısınız. Ne kadar acele ederseniz, ne kadar dedim ya, açın gözlerinizi. Millet çatır çutur her şeyi öğrenmiş, kapmış, geride kalmışsınız sanki. Hızlanmanız gerekiyor. Birazcık hızlı hareket etmeniz gerekiyor. Eğer ki yetenekler konusunda zaten yeteneğiniz var, birazcık da hızlı hareket ederseniz bu öğrendiğiniz yetenek, işte yetenekleriniz doğrultusunda kazandığınız bir para da gündemde olabilir diyorum. Şöyle bir bakalım. Bu hafta nasıl <laughs> görünüyorsunuz biliyor musun? Ne siyah ne beyaz. Gri. Diyorum ya, mental olarak yorgunsunuz. Yani her şey tamam, olur, bilmiyorum, fark etmez, istiyorum, istemiyorum. Yani böyle bir cansız gibi görünüyorsunuz. Bakın tam ortadasınız yani. Ne sağdasınız ne solda. Ve diyor ki size bir tarafı seç. Seçmen lazım. Eğer ki ikili bir ilişki varsa o konuda da aynı şekilde. Gri davranma. Ya siyahı seç ya beyazı seç. İkisinden birini seç. İki tane iş konusu gündeminde olabilir. İkisinden birini seç. İkisini eğer ki aynı anda götürmeye çalışırsan zaten mental anlamda yorgunluğun var. Bir de üstüne bir yetenek, yetenekten para kazanma gibi ileri düzeyli bir plan durumun var. Birileri de zaten gelip senin adına bir hak alma olayın olacak. Bunlarla uğraşırken bir yandan ikinci bir iş, ikinci bir partner, ikinci bir okul, yani uğraşamayabilirsin. Bu hafta o yüzden böyle bir karar verme. Yani karar ver ama ikisini aynı anda idare etme. Bir tanesini seç. Çünkü yoruluyorsun. Olmuyor. Sonra yarım bırakıyorsun, tamam mı? O yüzden bir tarafı hani seç. İkisini aynı anda götürme gibi bir karar verme. O yüzden öyle söyledim. Tabii ki sana bağlı. Tabii ki sen nasıl istersen. Ama iki tane yarım işin olacağına bir tane tam olsun, senin olsun diyorum. Şurada bakın kazmanızı yani kazmayı vurmuşsunuz. Yani balta vardı ya temin. Vuruyorsunuz. Bu bir yetenek demiştim. O yetenek bakın sizin için evrilmeye, yani Odunu daha kullanılabilir, işte bir kalas mı deniyor? İşte bir tahta haline getiriyorsunuz. Daha kullanılabilir, daha para getirebilir bir hale getirdiğinizi söyleyebilirim. Şurada da güzel bir Y harfi var. Demek ki sizler için uzun zamandır boşlukta kalan, uzun zamandır ses seda vermeyen, adında soyadında Y harfi olan birisi tekrar sesini soluğunu çıkartabilir sevgili arkadaşlar. İki tane niyet, iki tane dilek ne oldu? Birleşti. Bakın ikisi aynı anda gitmiyor. Bakın ayrı şeyler. Yani iki tane aynı anda ilişki değil. Bir tanesini seç. Yorulursun. İki tane aynı anda iş, aynı anda günlere girme. Bir tanesine gir bak. Onlar birleşti başka, bu ayrı gidiyor. Ve bunları ayrı ayrı değerlendirdiğimizde iki konuda güzelliği hayatına çekiyorsun. Bir tanesi bir konuda temel atma. İşte taşınacağız, bunun için tabii ailenin de fikrini alıyorum. Bunun için bir alt taban yapıyorum gibi. Çok büyük bir şey alacağım ya da bir ürün alacağım. Onun için para biriktiriyorum, tabanını yapıyorum gibi bir olayınız var. Bir tanesi de bir kişiden sanki bir kurtulma isteğiniz var gibi gördüm. Çünkü bir göz vardı. Ondan bir kurtulma isteğiniz, hani şu şanssızlık gitsin inşallah, çok şanslı olurum inşallah, şu borçları öderim gibi. Hani bu üzerindeki ağırlık gitsin şeklinde bir dileğiniz, bir niyetiniz varsa evet, muhtemel anlamda güzel olduğunu söyleyebilirim. İçiniz çok temiz ama grisiniz. Bir tarafı seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Aynı anda ikisi zorluyor. Yapabilirsiniz, yapamazsınız, yaparsınız ama zorlanıyorsunuz. Kendinize eziyet etmeyin. Her şeye koşturmak zorunda değilsiniz. Tamam mı? Eğer evdeyseniz evde tek yaşayan da siz değilsiniz. Yani öyle diyeyim. Kendinize eziyet etmeyin. Tamam. Benim sizler için söyleyeceklerim, vallahi gerçekten çok yorgun hissettim. Ve yani sizin yorgunluğunuzu ben aldım şu an ya. Yapmayın böyle kendinize, tamam mı? Siz çok değerlisiniz. Bunu bilin. Kendinize iyi bakın. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.